Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce hala abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi işe geçelim videomuza. Güzel oyuncu Messi ya yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.